Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün ürün inceleme videosu hazırladım sizler için. Umarım e, beğenirsiniz. Şu taraftan da kendimi kontrol etmek zorundayım. E, kayıtta mıyım değil miyim diye. Ara sıra bakarsam kusura bakmayın. Dediğim gibi bu bir ürün inceleme videosu olacak. E, hemen başlayalım o zaman. Umarım beğenirsiniz diyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Evet. İlk önce M A C'in ürünlerinden başlayalım. Ben son zamanlarda ne aldım bakalım M A C'ten? Ve hoşuma gitti mi? Evet, son zamanlarda concealer aldım. Pro Long Wear Concealer. Gördüğünüz gibi M A C'in bu concealer'ını aldım. Şöyle. Bendeki rengi N W yirmi. Gösterecek olursam şu şekilde bir concealer. Küçük bir concealer bu. Gördüğünüz gibi. Rengi de bana çok güzel uyuyor. Bu şekilde pompası var. Ben biraz da kullandım denemek amaçlı. Çünkü ürün inceleyeceğim için size göstermem gerekiyor. Şu şekilde elin üzerine tutarsam çok az bir pompası bile gördüğünüz gibi bayağı bir bayağı gelmesine sebep oluyor. O yüzden biraz e, pump yaparken biraz daha dikkatli olmak lazım. Şu şekilde çok e, sıvı bir yapısı var concealer'ın. Bu şekilde. E, ben çok beğendim mi? Çok fazla beğendiğimi söyleyemem. Sebebine gelince de çok fazla hmm, kapatıcılık sağlamıyor açıkçası. E, Studio Finish e, Concealer o daha iyi bir kapatıcı M A C in bu kapatıcısına göre. Ama e, yüzde kullanılabilir mi? Kullanılabilir, evet. Bu şekilde. Bazıları bu e, concealer'ı, yani bu kapatıcıyı çok seviyor. Pro Long Wear serisini çok seviyor. Bazıları çok hoşlanmıyor. Bu sizin cilt yapınızla alakalı bir durum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir pompası bile şu bütün avucumu e, kullanmaya yetti. N W rengi de rengi açık benim gibi olanlar için çok da güzel olacaktır. Şöyle göstereyim yine tekrar. İyice yayalım. Yaydıralım.
Evet, aradaki farkı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu concealer'sız, bu da kapatıcı uygulanmış hali. Evet efendim. Bu concealer hakkında dediğim gibi bir daha alır mıyım? Bir daha almam. Pro Long Wear serisinden daha çok Studio Finish. Yanlış da telaffuz ediyor olabilirim. Bilmiyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. O kapatıcıyı daha çok sevdim. Şu yuvarlak olanı. Evet. <coughs> Diğer bir M A C ürünü de e, M A C'in Myth adlı ruju. Altına eğer ürünlerin telaffuzunu anlamıyorsanız açıklama kısmına yazacağım zaten. Myth olması lazım. Bu şekilde biliyorsunuz M A C'in kapaklarını. Bunu da kullandım. Bu şekilde nude bir ruj. Şöyle gösterecek olursam. Dudakta pek belli, belirsiz duran rujlarımızdan, nude rujlarımızdan biri. Şöyle biraz uyguladım gördüğünüz gibi. Biliyor musunuz? Yes. Evet, bu ben M A C'in rujlarını her zaman çok seviyorum. O yüzden bu ruju da sevdim. Evet. M A C'ten bu ayki aldığım diğer ürün. Bu M A C'in In Sync adlı e, dudak kalemi. Bu şekilde bunu bu dudak kalemi gerçekten e, aldığıma bin pişman olduğum ürünlerden bir tanesi oldu maalesef. Dudakta hiç belli bile olmuyor. Sürümü çok zor. M A C'in biraz e, koyu e, dudak kalemleri daha kullanışlı olduğunu kanısına vardım son zamanlarda. Bu şekilde e, uyguladığımda görünüyor fakat dudağıma gerçekten uygulamak beni biraz zorluyor. Bu da turuncu pembe alt tonlarında bir e, dudak kalemi. Biraz ısıtıp kullanabilirsiniz. Belki o zaman e, daha güzel olabilir. Bu kalemde M A C'in In Sync adlı dudak kalemi bu şekilde. Bundan da bundan fazla memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Evet. Gelelim Rimmel'in ürünlerine. Rimmel'den iki tane e, kaş maskarası Brow Brow jel aldım. Evet. Kaş jeli aldım. Bu şekilde gösteriyorum, göstereyim. Biri böyle. Diğeri de biraz daha koyu olan bu şekilde. Biraz gösterecek olursa şöyle açayım size hemen. Bu şekilde bildiğiniz maskara gibi. Bu şekilde. Şu an yakınımda ayna olmadığı için süremeyebilirim ama şu an kaşlarımda bu açık rengi kalemin üstünde var. Ama rengini şöyle gösterecek olursak şöyle elimde göstereyim.
Şöyle. Sarışınlar için ideal bir renk. Koyu rengi de gösterelim. Bu jellerden memnun kaldım. Güzel. Aynıları zaten M A C'te de var. Onun dışında Benefit'te de gördüm. Biliyorsunuz vardır. Var. Bu da şu şekilde koyu kahverengi. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu ürünlerden de memnun kaldığımı söyleyebilirim. Diğer bir palette, palete geçmeden önce aslında neyi göstersem, parfümü göstereyim. Bu ay kullandığım parfüm Dolce Gabbana Intense adlı parfüm. Bu parfümden, ya bu parfüm kokusu çok güzel. Bu parfüm hakkında çok yorum yazanlar, çok methedenler de duydum. Ama herhalde bu benim kokum değil. Çünkü çok hani güzel kokuyor ama bende çok fazla kalıcılığı yok açıkçası şu şekilde. Aslında şişesi gayet feminen ve seksi ama kendisi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü bende fazla kalıcı olmadı. Çok sıkmama rağmen kendim bir zaman sonra duyamıyorum kokuyu. Arkadaşlarıma soruyorum alıyor musunuz diyor. Onlar da almadıklarını söylüyorlar zaten. Dolce Gabbana çok kuvvetli bir parfüm olmasına rağmen bana fazla yakıştığını söyleyemeyeceğim. Ee, kardeşim çok beğenmişti bu kokuyu. O beğendiği için abla al falan demişti. Öyle almıştım ama beğenmedim. Dolce Gabbana Intense benim için ı-ı, olmadı. B H Cosmetic'in B H Party Girl paletini tanıtacağım bu ay size. Şöyle paletimiz. Bu kırk renkten oluşan çok tatlı bir palet. Ee, bununla makyaj yaptım zaten. Onun da videosunu en kısa zamanda koyarım. Bu şekilde renkleri. Benim sitemde şu an B H, B H, B H artık ne dersiniz. Bu palet indirimde arkadaşlar. Bu paleti severek kullanıyorum. İçinde güzel yeşil tonlar var. Şöyle kahverengi tonlarda ben kahverengi bir makyaj yaptım. Şöyle pigmentleri de çok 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 iyi. Bilmiyorum nereden göstersek. Şuradan başlayalım mesela. Şöyle. Şöyle mesela sürelim. Elimle. Elimde de görün. Pigmentleri çok iyi. Şöyle. Bu şekilde. Uf, her yerim de battı bu arada. Neremi temizleyeceğim? Mendil de almamışım ama ne güzel. Uhu, elimleri temizleyeceğim. Evet. <laughs> Elimleri temizleyeceğimi bulamadım. Neyse şöyle yapalım.
Evet, hızlı hızlı gidiyorum. Ee, çok fazla uzun bir video olmasını da istemiyorum. Şuradan dakikaya da bakalım. Dakikası da gayet normal. Evet, şimdi ne aldım en son? Neyin incelemesini yapacağız? Ee, Victoria's Secret'tan şöyle bir set aldım. Çantası çok tatlı. Gördüğünüz gibi. Ee, içinde böyle bir vücut spreyi var. Very sexy. Ee, bunun duş jeli var ve de kremi var. Bu gerçekten çok seksi, çok seksi bir body, yani vücut kokusu. Body mist. Ya inanılmaz, inanılmaz güzel ve seksi kokuyor. Bu <laughs> bende daha çok kalıyor açıkçası bu Victoria's Secret'ın bu Very Sexy adlı vücut spreyi. Ve e, kremi de inanılmaz, inanılmaz. Duş jeli de çok güzel. Çok memnun kaldım. Kremi de o şekilde. Hatta açalım. Biraz sürelim. Çok güzel koktuğunu söyleyebilirim. Çok tatlı da bir makyaj çantası var. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şurada. Biliyor musunuz? Çok tatlı. Bunlardan çok memnun, pardon, çok memnun olduğumu söyleyebilirim. Evet efendim. Şöyle kremimizi e, sürdükten sonra